Dostlarım selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bomba gibi ardınıza bırakmışsınızdır. Bugün saatlerim on bir e, saatleri gösteriyor yani. Hemen şimdi size ne yaptım onu gösterip kapatacağım. Çünkü yarın kütüphane e, günüm. Yani erken kalkmaya çalışacağım. O yüzden kütüphaneden önce de bir tık çalışmayı düşünüyorum. Çünkü kütüphane dokuzda açılıyor. Çok saçma bir şekilde. Ankara aslında çoğu yer yedi yirmi dört açık ama arkadaşlar orası da çok e, uzak yerler ya da çok erken açılanlarda uzak, uzak oluyor ve zaten hani iş gidiş saatine denk geldiği için yine aynı anlama geliyor benim için. Yani evet, zararları zaten bu büyük şehirde yaşamanın trafik, yani direkt trafik felaket bir şey. Yani bir de yaşadığım bölge de bayağı kalabalık bir yer. O yüzden işe gidip gelenler çok oluyor. Her neyse, şimdi hemen size ne yaptım onu göstereyim. Kısa keseyim biraz. Ee, bugün yine dünkü gibi Mert Hoca'nın A Y T kitabından böyle polinomlardır, fonksiyonlardır şu şekilde göstereyim. İşte başka neden çözdüm? İkinci dereceden denklem, bir de türevden çözdüm. Totalde şu arkaya yazmıştım. Aynen yüz on iki soru oldu. İşte bunu bitirdim ama arkadaşlar hani gerçekten güzel sorular vardı bu arada. Bu Mert Hoca beni bir tık şaşırttı yani soru bankası olarak. Özellikle bazı testleri çok çok iyi. Ee, o yüzden bu yüz on iki soruyu üç, üç buçuk saat arasında çözdüm yani. Ama içime sindi yani. Gerçekten güzel ve e, yani hani ayırt edici sorular vardı. O yüzden hiç giden e, saate takılmıyorum. Ardından üç D'nin A Y T kimya kitabından e, totalde doksan dört soru çözdüm. Bunda da aynı matematikte yaptığım gibi kendim sanki deneme e, yapmış gibi oldum. Çeşitli işte mesela hibritleşme de var. Atıyorum e, o, suyun otoizasyonu var. Bunlar tümevarım. Koligatif özellikler, işte asit bazlar. Yani hani arkadaşlar bu şekilde en azından denemeniz yoksa bile kendiniz de böyle test kitaplarınızdan ara ara kopararak kendiniz deneme yapıyormuş gibi olabilirsiniz. Daha sonra Apotomi'nin T Y T Sosyal konu özetinden te- tarihten okudum. Ama arkadaşlar ben tarih yani çok sözel, yani çok çok sözel. Çok fazla da beynime girmiyor yani açıkçası. Hiç yalan söyleyemem. Yani bilmiyorum, hani yorum geliyorsa yapıyorum ama mesela bu iki bin yirmi bir M S Ö'de de mesela bir tane soru vardı. Direkt boş geçtim. Bilgiydi çünkü direkt. Um, bu da burada iki bin yirmi bir M S Ö'yü çözdüm. yüz otuz sekiz dakika yüz iki yirmi beş geldi. Ya boşları aslında arkadaşlar ya bilmiyorum, direkt hatırlamıyordum. Biraz boş bırakmama üzüldüm. Çünkü geçen sene yani çözmüştüm ben bütün M S Ö'leri. Yani direkt mi aklımdan sildim, cidden <laughs> sıfırladım, resetledim mi? Yani yapamadım. Yani biraz ona moralim bozuldu ama yani soru çözümünü izlediğimde tamam dedim, yani yapabildim. Daha sonra bir de biyoloji onuncu sınıf e, okuması yaptım. Yani fullden full'e bitirdim. Zaten biyoloji onuncu sınıfta pek bir şey yok arkadaşlar yani.
Ee, o yüzden biyoloji okumasını da bu şekilde bitirmiş oldum. Bir de e, bu on iki biyolojiden e, bitkilerin okumasını yaptım. Ben bitki çok seviyorum ve hani bitkide şey üreme bu arada okudum. Yani hani geçen seneden de unutmadığımı fark edince yani hani okuma yap- yapmayı seviyorum açıkçası. Bugün bana göre verimliydi. Ee, o şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım sizin de çok verimli geçiyordur bu M S Ö'den önceki günleriniz. Ee, o şekilde hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.